Ama bu kadar çıktı. Göstereceklerim neredeler? Şöyle. Su pirelerini arkadaşlar görüyorsunuz. Ben bu şekilde yavrular, tabi ben bu boyda değil, bu boydan biraz daha büyüyünce atıyordum normalde ama işte taşma maşma olunca elimde kepçe mi vardı, bir şey vardı. Bu sefer erken koydum hani. Burada su pireleri üremeye başlıyor yavaş yavaş yavrularla birlikte. Daha sonra şöyle gösterebilir miyiz acaba? Yavruyu çekek bari de bir işe benzesin. Yavrular büyümeye başlıyor. Su pireleri de aynı şekilde üremeye başlıyor. Yavrular büyüdükçe, su pireleri üredikçe, su pirelerinin de yavruları ilk baş küçük, ilk doğduklarında Artemia'dan birazcık daha büyük oluyorlar. Ondan kaynaklı hem avcılık içgüdülerini geliştirip balıkların yakalamaya çalışarak efor harcayıp yedikleri yemi sindirmelerini sağlıyor. Hani boş boş kalmıyor. Avcılık içgüdülerini geliştirmiş oluyor balıkların. Yani benim görüşümce her şekilde faydası var. Hem de balıklarımız sürekli yavruladıkları için su pireleri boşta aç kalmıyor ve misal veriyorum şimdi diğer türlü sabah akşam veyahut da sabah öğlen akşam yem verirken bu şekilde normal doğal ortamlarındaki gibi balıklar her an avlanıp her an yüzebiliyorlar. Bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Doğayı daha iyi taklit edildiğini. Yani bu şekilde yavrularımız güzel. Yavrularımız var. İnşallah güzel güzel diğer full redler gibi bunları da büyütebiliriz. Güzel güzel bunlardan da farklı farklı renklerde güzel balıklar çıkar. Neyse arkadaşlar. Şöyle birazcık da lepistesleri gösterelim. Ya bilmiyorum ya. Bir tarafım diyor mesela böyle satayım diyorum, çok uğraştırıyor. Gün içerisinde hani hem iş hem bu çok yoruyor çünkü beni. Akvaryumlar bilmem neler falan. Ondan sonra satmaya başlayayım dediğim zaman da işte onu mu versem, bunu versem, bunu veremem ki falan filan. Kıyamıyorum daha sonrasında da işte. Ne yapalım? Ya baksanıza ya, yem işi nasıl? Bu akvaryumu nasıl bozayım ben? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Değil mi lan?